Evet abi çiğ.
Кийбейли.
Dur sırtına can lan efe.
Жок эле кой.
Dur aşak dur dur. Aşaktan çıkar ki. Manan tağla.
Ol.
Oldu mu şimdi?
Бир жери окшоп.
He.
Ak daha жакшы жакышат экен. Эми кичик ак саллай болгонубузда <laughs> hoca kim tanıydı?
Ananı al, al gel aldım hani gel.
Bana ne?
He.
Ya Amerika başka
Paskala koyup koy. Koyma bir bir ta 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 ala ver gel.
He.
Amerika da kabul etmiş. Türkiye de kabul etmiş. O zaman be, biz de e, telefon açtı. Biz Amerika'ya gidelim, Türkiye'ye.
Pamir'de balede atalarımız var idi, atalarımız öttü. Biz geldik, hazır hem Xudoga şükür. Biz de şu baldarımızdan bizim yaşımızga kelip oturat, Xudoga şükür Türkiye'ye geldik, bir zarar görmedik. Allah razı olsun, şu liderimiz Hanacı var idi. Alıp geldi milletim deyip geldik Türkiye'ye, yöndük, östük. Ben ek, bir oğul bir kız, zaim dört can menen geldik Türkiye'ye. Hazır Xudoga şükür dokuz balam var, yirmi altı nevrem var.
Oynap жүргөн, а кырчындыда ойноп жүргөндөрүңдөн гап кыл дейт да мындай. Кырчындыда кандай ойноп жүрөт элек? Жакшы, ha.
Kırşındı da hem yazında dört үйден, beş үйден болуп oturat edik.
Ha, бешинде болуп отур элек. Аксоол ойноп кичик убакта.
Bir-birimizge ayçılap barat edik. Taş kazıkta bir toy bolup, Beytaş'tamның toyu oldu.
Ha.
Өзүң сонда кичик бала эдиң, мен кичик эле көрөт эдим, мен өзүм деле кичик эдим да. Ошондо Төрөгөл эшек өзүңдү бир уруп,
<laughs> Мен жаңы атты.
камчылап урганны көзүмө азыркача көзүмө көрүнүп турат.
Билесиң.
Бала чакта барат эдек, бири-бирибизге айчылайт эдек, билет эдек ойноп.
Ойноп күлүп, анан барып, Аксоол деген ойнойт элек, ойнойт элек, ачык.
Азыр эми мананда чогуу отурабыз, биринин үйгө бири кирбейттер. Ондо атайлап ат менен бири-бирибизге барат эдек.
Анан айчылап барат элек, келет элек, кичик убакта.
Айчылап, кичик Памырдан зор Памырга барат эдек.
Televizyonga veremiz demek kılabız dep şöyle. Musa'ga bardın abi.
Heh.
Musa'ga bardın abi. Kasal deyip besa.
E, жок. Heh.
Kasal eken deyip.
Жок, ол касал эми сасыктым, паска жүйө түшүп барып, жүйө чыгып келет.
Ya.
Yan kızı kesel, o tamağım olup bitiptir değil.
Biz Pamir Yayla'dan, biz on sekiz, yirmi sekiz yaşında biz Pamir'dan kaçtık. Pakistan'a geldik. Pakistan'dan da iki sene Pakistan'da kaldık. Ee, orada da Allah razı olsun, Pakistan devleti de bize iyi baktı. Ee, iyi yaşadık orada iki sene. Ondan sonra biz Türkiye'ye diye bir tane dilekçe yazdık. Ee, Amerika'ya diye bir tane dilekçe yazdık. Bizim liderimiz Hacı Rahman Kulhan var idi. Onun liderliğinde bir gün bize haber geldi. İslamabad'a büyükelçilikke çağırmıştı. Adam gitti bir iki kişi menen. Büyükelçilikke gitmiş, Amerikan büyükelçiliğe geçse biz sizi kabul ettik, Alaska'ya götüreceğiz. Kabul oldunuz demiş. Ertesi günü de demiş ki Türkiye'nin sefareti çağırmış. O Türkiye devleti de biz kabul edeceğiz, ettik. Sizleri biz Türkiye'ye götüreceğiz demiş. Bize de telefon geldi. Siz Türkiye'ye gidecek misiniz, Amerika'ya? Siz böyle değiller, siz ne diyeceksiniz? Onda aksakallar dedi. Biz de toplandık, bir beş on kişi aksakal vardı o zaman da, iyi aksakallarımız da vardı. Toplandık, dedik ki biz Müslüman devlet, ana vatanımız, Türkiye'ye gidelim. Aç olsak da Müslüman devlet, Amerika'ya gitsek çoluk çocuk ne olur ne olmaz diye biz karar verdik. Biz de o liderimize böyle böyle deyip haber verdik. Türkiye'ni kabul ettik. Sonra da hayatlar geldi. Biz de yazdırdık, çizdirdik. Allah razı olsun. Biz de, de Türkiye getirdi Türkiye'ye. Türkiye'nin <clears throat> tahtı berkarar olsun. <laughs> Biz geldiğimizde bir zahmet çekmedik. Bize de baktı. İyi, Allah razı olsun. Karakündüz degen yere yerleştirdi. Ondan sonra size ev yaparız diye Erciş ilçesi Altındara yerleştirdi. Orada iki kat ev yaptı. Aldı hayvan evi. Üstü de biz kendimiz oturacak yerimiz. Ondan sonra Allah'a çok şükür nüfusumuz çoğaldı. Bir zarar Türkiye'den görmedik. Her tarafa iş bulduk. Çocuklar, gençler her tarafa gitti. İstanbul'da, Ankara'da, orada burada oldu. Allah'a şükür dört binden fazla nüfusumuz oldu. O zaman geldiğimiz zaman da bin yedi yüz seksen mi böyle nüfusumuz vardı.
Bu Kırgız otağı diyoruz. Kırgızca memleketimizde aynı bu evde yaşıyorduk. Burada geldik şimdi o odalı daire ev girdik. Pamir'de aynı bu odakta oturuyorduk. Kırgızca e, aksakallarımız vardı. Burada sohbet edip, burada ortada ateş yakıp burada yaşıyorduk. E, şimdi de yirmi otuz tane Kırgız burada oturuyoruz Yenifakılı'da. Bazen toplanıp geliyoruz Kırgız evinde oturup birbirimizle sohbet ediyoruz. Birbirimizle <clears throat> bir iştihara ediyoruz.
Болсо таза
Bular эми мына неме мына неме кылып, оны апарып канаке неме кылаттар, билгисаярда неме кылаттар, түзөлтөттөр.
Düzeltip kaydetip annem bakalım.
Кайдетип анан канаке неме телевизорго берет.